Türkiye'nin yoğurdu bilsen iyi olurdu.
Sütaş Yoğurt aklında tut yarışmasına hoş geldiniz. İşte ilk finalistimiz ve bandımız dönüyor.
Kaymaksız, kaymaklı, light, sarımsaklı.
Sırasıyla tekrarlayın.
Ne olur yardım edin.
Türkiye'nin en çeşitli yoğurdu Sütaş. Doğal lezzet.
Hayatınıza muhteşem bir yenilik giriyor. Rowenta Delta Sistem. Üç yönden emme özelliğiyle tozları köşe bucak temizler. Delta Sistem inanılmaz kıvrak. Tüm yüzeylerde. O hep bir adım ötede. Çünkü diğerleri onun ulaştığı yerlere ulaşamaz. Rowenta, farkı ortada. Delta Sistem Rowenta'lar tüm Tefal Shop'larda ve satış noktalarında.
Merhaba uzaylı, biz dostuz. Ürkme. Yok ya, nereden bileyim dost olduğunuzu?
Eti Popkek yer misin?
Ha, şöyle desene güzelim.
Eti Popkek, dünyanın kreması, galaksinin en tatlısı.
Zaman değişiyor. Artık herkes yaşadığı ortamlara daha çok özen gösteriyor.
İstikbal daha iyi bir yaşam için en iyisini üretiyor. Ve şimdi kaliteyi, konforu peşin fiyatına altı taksitle, dilerseniz bir yıla yayılan ödeme seçenekleriyle sunuyor. İstikbal'le tanışın. Kalite bu kampanyada.
Seçici olun, daha iyi yaşayın.
Advantage Kart. Arayın yeter.
Bekolar şimdi peşin fiyatına sekiz taksitle. sekiz taksit. sekiz taksit. Beko, bir dünya markası.
İyi günler Fonobank, ben Meltem. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, Selim Taner'le görüşebilir miyim kızım?
Bağlıyorum, lütfen ayrılmayın.
Depo, hazine bonosu, döviz, yatırım fonu, kredi kartı hizmetleri, fatura ödemeleri, vadeli vadesiz mevduat hesapları.
İyi günler Fonobank, ben Selim. Nasıl yardımcı
Selimciğim, ben annen. Bu akşam dayınlar gelecek de. Sen iyisinden anlarsın. Gelirken iki kilo hamsi alır mısın diyecektim. E bilirsin dayın çok sever, olur mu oğlum? Hadi akşama görüşürüz.
Tamam anne.
Öptüm canım.
Ve bazen de farklı istekleriniz için uzman hizmet bu numarada. dört yüz kırk dört sıfır beş yüz elli beş.
Fonobank, aranan banka.
Koçbank Fonobank'a hoş geldiniz.
Gördüğüm anda tadı düşer aklıma. Tam tadında herkes çekim alanında. Halley, halley.
Arçelik'in nur topu gibi bir bebeği oldu. Yeni Valso. Bıçakları sabitleyen sistem Valso'da. Pratik ve kullanışlı kumanda şapkası Valso'da. Mikrodalga fırına girebilen borcam kap Valso'da. Üstelik Valso sadece yirmi milyon yedi yüz elli bin lira. Bu arada Valso'ya on kardeş daha geldi. Yeni seri küçük Arçeliklerle tanışın.
Arçelik, hayata.
Ambulans hemen ambulans çağır.
Yılan Hikayesi reklamlardan sonra devam edecek.
Kimsin sen be? Ne işin var kapının önünde bavulunla filan?
Çift bantlı yeni Nokia cep telefonu. Dışı neşe saçıyor, içi hayatınızı kolaylaştırıyor. Nokia'nın resimli mesajları, uzun konuşma süresi ve değiş tokuş kapaklarıyla kendinize en iyi şekilde ifade etmenin keyfine varın. Nokia, Connecting People.
İşimiz saf, katkısız, taze, uzun ömürlü süt sunmak. U H T yöntemiyle sütü önce ısıtıyoruz. Birkaç saniyede yüz otuz beş derece ve üzerine. Zararlı ve sütü bozabilecek bakteriler yok oluyor. Sonra hızla oda sıcaklığına soğutuyoruz. Zengin besin değeri korunuyor. Ardından giydiriyoruz. Onu tüm dış etkenlerden koruyacak sağlıklı, güvenilir giysilerle. Bu süte uzun ömürlü süt diyoruz. Katkısız, taze, besleyici, uzun ömürlü süt bu amblemi taşıyan tüm süt ambalajlarında.
Yeni Nokia cep telefonu. Dışı neşe saçıyor, içi hayatınızı kolaylaştırıyor. Nokia, Connecting People.
İşte First Duo'dan büyük yenilik. Soğan, sarımsak, sigara kokusuna karşı iki dakikada draje çözüm. Beyaz yüzü kokuyu temizler, mavi benekler nefese hoş bir koku verir. Yeni First Duo benekli tek draje sakız.
Angela, my love.
Bilgisayardan banka olur mu?
Tüm Osmanlı Bankası internet şubesi çalışanları. Çok uzun
Sadece on dakika sonra bir cevap bile beklemediğim mesajımdan tam
Müşteriden önce karşısındakinin insan olduğunu bilen herkese teşekkür ederim.
Ve insanlara sesleniyorum.
Daha önceki
Bizce bilgisayardan banka olmaz. Sizden aldığımız elektronik postalarda bunu gösteriyor. Bütün övgüleriniz sistemi yaratan ve tıkır tıkır işlemesini sağlayan çalışanlarımıza yönelik. Görüyoruz ki sizler de bizimle aynı düşünceyi paylaşıyorsunuz. Devir ne devri olursa olsun asıl olan insandır.
Yeni Ericsson T yirmi sekiz. Akıllı yaşam belirtisi.
Tam dört yıldır güvendiğiniz Kosta sıvı, şimdi daha da güçlü yeni formülüyle kendini bile aştı. Zor lekelerde, ağır kirlerde dökün lekenin üstüne.
Yapma! Anne dur, Kosta sıvıda çamaşır suyu yok. Aa, bu daha yoğun.
Evet, daha yoğun yeni formülüyle Kosta sıvı şimdi lekelerde çok daha etkili. Ama hala daha güvenlisi yok.
Çamaşır suyunun, hatta Kosta sıvının daha ötesi yine Kosla'dan geldi.
Yeni Kosta sıvı, güçlü formülüyle şimdi çamaşır suyundan çok daha öte.
Organix'ten ekstra hacim. Yeni Organix Ekstra Hacim şampuanı saçınızı güçlendirir ve yüzde kırka varan ekstra hacim kazandırır. Başka hiçbir hacim şampuanı ince telli saçlara daha fazla dolgunluk veremez. Organix Ekstra Hacim şampuanı. Hayat demek, güzellik demek.
Hangi bitkilerin saçıma iyi geldiğini biliyorum. Ancak tek başına bitkiler yeterli değil.
Bu yüzden Palmolive en iyi bitkileri saçınızı besleyen vitamin kompleksiyle zenginleştirerek doğanın gücünü ve bilimin uzmanlığını birleştirdi.
Palmolive Naturals ışıl ışıl güzel saçlar.
Merhaba, ben Quanti. Benkisar'ın yumuşatıcısı Quanto ile size dünyanın ferahlığını getiriyorum. Akdeniz'de ferahlık, tazelik hiç bitmiyor.
Akdeniz'in en taze çiçeklerinin doğal özlerini Quanto'nun kalıcı ferahlığı için topluyoruz.
Yardım edeyim anne. Hala mis gibi. Yıkanalı kaç gün oldu. Hem de yumuşacık. <laughs> Çünkü Quanto bu.
Quanto, Benkisar'ın yumuşatıcısı. Quanto'yla dünyanın ferahlığını önce siz deneyin.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Depoyu doldurup yağına bakar mısınız? Tabii efendim.
Size ve aracınıza en iyi hizmeti vermekten gurur duyuyoruz.
Gazetenizi unutmayın. Türk Petrol'den beş milyonluk akaryakıt ya da madeni yağ alanlara gazete hediye ediyoruz.
En iyisi siz Türk Petrol'e gelin. En iyisi.
İlginize teşekkürler. Roadstar Video C D Player kısa sürede tüm Türkiye'nin ilgi odağı olmayı başardı. Kaçırdım diye üzülenler, keşke bizim evde de olsa diyenler. İsviçreli Roadstar'a sahip olabilmeniz için büyük fırsat devam ediyor. iki binli yılların teknolojisi İsviçreli Roadstar'la hem sinema kalitesinde film izleyecek hem de C D'den müzik dinleyeceksiniz. Bu olağanüstü sistem beş yüz bin liralık Roadstar Video C D Player sertifikasıyla sadece, sadece doksan dokuz günde sizin olacak. Hem müzik seti hem de video C D player. Üstelik Roadstar. Bu sistemi bu şartlarda yakalamak imkansız. Bu kez kaçırmayın. Yarın Roadstar Video C D Player sertifikanızı alırken hürriyet istemeyi unutmayın.
Daha bitmedi.
Şimdi Türk Petrol'den veya Tabaş'tan her beş milyonluk akaryakıt ya da madeni yağ alan çekilişle bir adet dört çarpı dört Jeep, yirmi beş adet elli beş ekran Vestel T V, yirmi beş adet Roadstar müzik seti, yirmi beş adet Panasonic video kamera ve üç yüz adet Eurotel telesekreterli telefon kazanma şansına sahip olacak.
Unutmayın, her beş milyonluk alışverişte size verilecek şans kuponuyla şansınız daha da artacak.
Evet, kampanyanın da en iyisi Türk Petrol'de. En iyisi siz Türk Petrol'e gelin. En iyisi.
Ülker Çikolata. Hayata tatlı bir bakış.